Merhabalar, I-Uyum'da bugün dövizli olmayan faturalar parametresinin işlevini ele alacağız. I-Uyum'da tanımlamalar menüsünün altında genel parametreler ekranına geliyoruz. Genel parametrelerin içerisinde dövizli olmayan faturalar parametresinin içerisine geliyoruz. Dövizli olmayan faturalar parametresi, ticari programdan oluşturduğumuz dövizli faturaların I-Uyum'da dövizli şekilde değil de TL tutarları şeklinde gelmesini istediğimizde gerekli tanımlamayı gerçekleştirmemiz gerekmektedir. Kullanıcılarımız ticari programlarında oluşturdukları dövizli faturalarının I-Uyum'da dövizli şekilde değil de TL karşılıklarıyla gelmesini istediklerinde gerekli tanımlamayı gerçekleştirebilmek için özel bir alan belirlememiz gerekmektedir. Örneğin özel kod alanına dövizli faturamızın dövizli olduğunu belirtmek için dövizli tanımlamasını gerçekleştiriyoruz. Parametremizde tanımlamayı gerçekleştirmeden önce E-Fatura menüsünün altında E-Fatura gönder ekranına geliyoruz. Örnek faturamızı görüntüleyerek kontrol ediyoruz. Örnek faturamızın dövizli fatura şeklinde geldiğini görüyoruz. Örnek faturamızın dövizli olarak görünmesini istemediğimizde parametremizin içerisine gelerek program kodumuzu belirleyip firmamızın otomatik olarak geldiğini görüyoruz. Kural alanına ticari programımızda belirlediğimiz özel kod alanını yazıyoruz. Kural verisine ticari programdan belirlediğimiz kural verisini yazıyoruz. Kural tipini eşit olarak ayarlıyoruz. Kaydet butonuna tıklayarak parametremizi kaydediyoruz. E-Fatura menüsünün altında E-Fatura gönder ekranına geliyoruz. Örnek faturamızı görüntüleyerek kontrol ediyoruz. Örnek faturamızın dövizli fatura şeklinde gelmediğini görüyoruz. Faturamızdaki döviz tutarlarının TL tutarı ile değiştiğini görüyoruz. Örnek faturamız ticari programın içerisinde dövizli bir şekilde yer almaktadır. I-Uyum'da dövizli olmayan faturalar parametresinin işlevini ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.